Sevgili dostlar, sevgili izleyenler, gönülden gönüle, dosttan dosta sohbetler devam ediyor. İçimizdeki değerleri tanıyoruz, hayata dair yolculuklar yapıyoruz. Bütün amacımız geleceğe bazı emanetler bırakabilmek. Dolayısıyla yıllar yılı bu toplumun içinde çok simalar gördük, çok insanla tanıştık, kaynaştık. Ee, bazen araya zaman da girse dostluklar bakidir ve yapılan emekler vardır, üretimler vardır. Hüseyin Cılga canımızı da uzun yıllardan beri tanıyorum. Belki daha önce bir söyleşi yapma şansımız olmadı. Ama her şeyin bir vakti zamanı oluyor. Ya kısmet diyoruz. Şahkulu Sultan Dergahı dördüncü kitap fuarı yapılıyor. Bizler de yardımcı oluyoruz buradaki organizasyona. Ve Sivas'tan çıka geldi bir can insan bu fuara katılmak için. Evet, bir İstanbul insanı diyelim. İstanbul'dan memlekete dönüşü olan bir can insan. Dolayısıyla hem kendisini yakından tanıyalım, çalışmalarına bir bakalım. Sonra da biraz da bu yaşamın içindeyiz diyoruz ya, yani yaşam hepimizi kuşatıyor. Bu İstanbul'dan sonra tekrar bir köye dönüş öyküsü de bana göre ilginç bir öykü. Onu da dinlemeyi ben de çok isterim. Merhaba, aşk olsun, sefa geldin.
Eyvallah, sağ olun, çok teşekkür ederim. Özellikle bizlere dinleyicilerle buluşturma imkanı tanıdığınız için sizlere çok teşekkür etmek isterim. Daha da önemlisi Şahkulu Dergahı'nda, e, Dede Baba'nın köşkünün arkasında e, buradan canlara hitap etmenin de mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek isterim. Sağ olun, var olun.
Evet. Dedim açık havadır, sesler dolsun, yaşam dolsun içeri. E, köşkler, e, gönül köşkleri olsun. Tabii ki dede babamız, Şahkulu Sultan dergahımız ve burada yatan ulu erenlerin himmeti de üzerimizde hazır ve nazır olsun. Karga sesleri gelsin, çekiç sesleri gelsin, insan sesleri gelsin, koşan, gülen çocuk sesleri gelsin. Savaş çığlıkları olmasın, bombalar atılmasın, yeter ki ülkeler birbirini işgal etmesin, insanlar birbirini boğazlamasın. Sevgili dost, seni yakından tanıyalım. Kimdir Hüseyin Cılga? Ne zaman, nerede doğmuştur?
E, ben efendim bin dokuz yüz elli yedi Sivas'ta doğdum.
Neresinde, hangi merkezde doğdun?
Altıntabak Mahallesi'nde, merkez. Merkez Altıntabak Mahallesi'nde.
Aslen nereliyiz?
Aslında Sivas Kangalıyız. Ee, babam Mamaş köyünden. Hepimizin bildiği ozanların diyarı Mamaş derler.
E, Mamaş köyünden. Annem e, onun komşu köyü Zerk'ten.
Evet.
Aynı zamanda babam e, annemin e, dayısının kızıyla evleniyor. E, böyle bir birliktelikleri var. Yani hem babamın köyü var hem annemin köyü var. İki köylüyüz diyebiliriz. İkisi de komşu köyü. Dağın bir yüzü Mamaş, bir yüzü Zerk. İki köylüyüz. Ben bin dokuz yüz elli yedi yılında Sivas'ta Altıntabak Mahallesi'nde doğdum. İlk orta lise öğrenimini orada yaptım. Yine e, Cumhuriyet Üniversitesi'nin Sosyal Bilimler'den mezun oldum. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında, e, yetmiş dört yılında kuruldu üniversite. E, Cumhuriyet Üniversitesi'nin ilk mezunlarından bir tanesi de bu benim naçizane.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Bu vesileyle öğrenmiş olduk.
Evet.
Peki devam edelim. Yaşın, ya, yaşam nasıl akıp gitti? Nasıl geldi bugünlere?
Yaşı nasıl gitti? Şimdi e, malum e, İstanbul'da sorsanız e, en çok nereli var derseniz Sivaslıdır. Sivaslar tabii çok çok da var. Biz de her Sivaslı gibi e, İstanbul'a hicret ettik. yetmiş, yetmiş dokuz yılında üniversite, üniversiteyi bitirdim.
Ne zaman?
yetmiş dokuzunda İstanbul'a gittik. Tabii İstanbul'a gittik ama İstanbul'da e, ben sosyal bilimler bölümü mezunuyum. Ama önce bir yaşam için ekonomik gelir yapmak lazım. E, bizim amcaoğlu da e, imalat yapıyordu. Onunla beraber e, takı işine girdik. İmalat, atölye kurduk. İmalat yaptık. Ve hal böyle olunca bu uzun süre böyle gitti. E, kırk beş yıl İstanbul'da yaşadık. İmalat yaptık. Ve kırk beş yıl sonra e, zannedersem iki bin on dokuz yılında Sivas'ta bir sempozyum yapıldı. E, Sivas Kongresi'nin yüzüncü yıl dönümü nedeniyle sempozyum yapıldı. Bu sempozyumda da bir bildiri sundum. Ve bu bildiri sunduktan sonra işte Kangala'da yeni belediye başkanı seçilmiş ilçemize. Ahmet Kürşat Apaydın, ona da buradan selam gönderelim. Başkana hem hayırlı olsun demek için gittik. Gittiğimde belki o sempozyumdan aldığım elektrikle dedim, başkan var mısın? Seninle bir Kangal sempozyumu yapalım. Başkan da yeni seçildiği için işte bir şeyler yapmak istiyor. Ben varım dedi. Neyse çalışmalara başladık. İşte akademisyen hocalardan, işte bizler gibi araştırmacı insanlardan makaleler aldık. İşte Balıklı Kaplıca'da konaklayacağız. Kangal Meslek Yüksekokulu'nun konferans salonunda bildirileri sunacağız. Ve son günü de işte Kangal'ın tarihi, turistik, Samutbaba, Alacahan, e, Kervansaray gibi, e, Aşık Vusati Türbesi gibi, Turnalı Kanyonu gibi yerlere gezi yapacağız. Böyle bir sempozyum yaptık. Ama e, sempozyumu gerçekleştiremedik. Niçin diye soracak olursanız pandemi araya girdi. İki kez pandemiden dolayı ertelemek durumunda kaldık. Baktık ki e, bunu yapamayacağız. Çevrimci yapsak e, pek öyle birebir görüşmekten daha uzak kalacak. Sonra biz dedik eğer e, biz bu pandemi bu şartlarda yapamayacağız. Eğer sempozyumu yapmış olsak e, bildiriler kitabı çıkartacaktık. O zaman dedik biz farklı bir çalışma yapalım.
Kangal Araştırmaları adı altında bir kitap çıkarttık. altmış bir tane makale, dokuz yüz sayfa ulaşan bir kitabı dört yıl boyunca uğraştık. E, bu arada e, Kangal'da Can Kangal var. O da e, eski Sivas milletvekilimiz e, Ekrem Kangal'ın oğlu. Ankara'da işte üniversitelere dergi ve kitaplar yapıyor. Onunla birlikte dört sene uğraştık. Tam böyle akademik formatta bir e, kitap yaptık. E, dokuz yüz sayfalık Kangal Araştırmaları kitap. O kitabı çıkarttık ve ben hemen dört senede e, Kangal'da kaldım. İstanbul'a gelmedim. Şimdi İstanbul'daki imkanlarımız İstanbul'da ama İstanbul'a gelmediğimin e, açığını diyeceksin ki nasıl kapattın? Ya bir şey söylemek lazım. Yani teknolojik artık dünya globalleşti. Eğer küçük bir telefonunuz varsa, internet çekiyorsa istediğiniz zaman, istediğiniz yerde birebir görüşüyorsunuz.
Evet.
Bilgisayardan, internetten bağlanıp dosya gönderiyorsunuz, yazı gönderiyorsunuz veyahut da acil bir kitap var. Ben telefon açıyorum. Ayhancığım şu kitap e, sizde var mı? Var. Bana şu şu sayfaların fotoğrafını gönderir misiniz diyorsun. Siz çekip gönderiyorsunuz. O zaman ne oluyor? Kangal'ı İstanbul'daki tüm imkanlar bir anda elinizin altına geliyor. Tabii Kangal'da olmanın bir de şöyle bir güzel yanı da var. E, bir daha da trafik sesi yok.
Evet. Şöyle biraz geriye doğru gel.
Sıkıntı yok. Tabii.
Ha, ışık da gelsin. Ha, geriye doğru.
Tabii.
Ha.
Tamam, eyvallah.
Evet.
Trafik problemi yok. Sessizlik, sizin zamanınızı çalan, sizi oyalayan, moralinizi bozan bir olay da yaşamıyorsunuz. Hal böyle olunca orada çalışmak daha zevkli oluyor. Ben çoğu kez sabahlarım. Sabahlara kadar çalışırım. E, çünkü gecenin bir vaktinde hiç e, ne bir araba sesi, ne bağırtı sesi, ne alt, alt kattan ses, ne üst kattan gelen apartmanın sesi. O bakımdan güzel bir çalışma ortamı. Yaklaşık dört yıldan beri Kangal'da yaşıyorum.
Kangal merkezde.
Kangal köyünde.
Kendi köyünde.
E, kendi köyümde.
Hangi köyde?
Zerköy, annemlerin köyündeyiz.
Annenlerin köyündesin. Peki biraz daha açalım şu e, Kangal'ı.
Kangal'a merkez köyü.
Kitaptan girdin. Dolayısıyla bu Alevilik Bektaşilik çalışmalarından önce belki de e, bu
Bir yazarlık serüveninden başlayalım mı?
istersen öyle kendi gönlünden geleni anlat bakalım.
Tabii ya. Tabii.
Evet.
Ya bin dokuz yüz elli yedide doğduktan sonra ilkokulu Sivas merkez okuduk. İlkokul bitti. Ortaokula başladık. Ortaokula başlayınca farklı bir okul. E, Türkçe dersleri var. Birinci sınıfta, ortaokulun birinci sınıfında Türkçe öğretmenim, sizin de yakından tanıdığınız Divrikli e, Kutlu Özen hocamız.
Nurlarda yazsın.
Eyvallah. Çok saygıdeğer bir hocamızdı. Hocamız bize bir ödev verdi. on beş tatil oldu birinci sömestrin sonunda. Bu yaz yaşadıklarınızı anlatın dedi. E, elli kişilik sınıf. Herkes e, kendi yaşadıklarını anlattı. Ben de hasbelkader yazın köye tatile gittiğimiz zaman okullar kapanınca Kangal'a köye gidiyordum. Orada yaşadıklarımı kalem aldım. E, yazdık, verdik hocaya. Bir ay sonra Kutlu Hoca geldi. Bir deste kağıt, elli tane. Belki ta, Fırlattı masanın üzerine kağıtları. Kendi tabiriyle söylüyorum. Hepsine bastım sıfırı dedi. Bir tanesi hariç. Herkes pür dikkat kesildi. Acaba bu kim? En üstteki kağıdı aldı böyle, tuttu baktı. Hüseyin Cılga. Buna beş verdim dedi. Geri kalanlar hepsini sıfır verdim dedi. Ya Ayhan Bey, o anda şimdiye kadar böyle çok sevindiğimi, heyecanlandığımı unutamıyorum. Ve bu, bu duygu bana e, yazmanın benim için önemli olduğunu ve ben yazı yazmaya temayülüm olduğunu, bir yeteneğim olduğunu keşfettim. Ve ondan sonra devamlı e, mektuplar yazdım.
Evet.
Hep bir şeyler yazdım. Daha sonra gazetede çıkan haberleri yazarım böyle bir defterin kapa- yapakla, kapaklarına yapıştırırım. Onu kitap, dergi yaparım kendimce. Yani şunu söyleyebilirim. Yani sizde bir cevheri varsa bu cevher yaşadığınız zaman boyunda hiç çıkmayabilir de. Veyahut da bir tesadüf olur veyahut da karşınızdaki kişi eğer insanlar çok iyi analiz ediyorlarsa, kişileri çözümlüyorlarsa bir hareketiyle, bir sözüyle, bir yaptırımla sizin içinizdeki cevheri açığa çıkartıyor. O yüzden ben Kutlu Özen hocama buradan rahmetler diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum ruhuna. İşte bizim böyle yazı yazma, araştırma yapmamıza vesile olanın birinci temeli Kutlu Özen'dir. Bunu da burada ifade etmek isterim.
Sonra nasıl gelişti bu güzel serüven?
Şimdi tabii biz yirmi beş yıl önce emekli olana kadar geçimimizi kurtarmamız lazımdı. Ve Avcılar'da oturduğum zaman bir doktora öğrencisi yüz üç tane soru hazırlamış. Bu soruda doktora tezi. Bizim gene Kangallı Taşlık Köyü'nden e, Hıdır Özdemir diye arkadaşımız var. Market işletiyor. Ya ben Hüseyin abi dedi, bir tane burada bir doktor öğrencimiz var. Tunceli dedi. E, bana bir tane yüz üç tane soru verdi. Bunları kim cevaplayabilir diye. Ben de senin bu konuda yapabileceğini zannettim. Neyse bana yüz üç tane soruyu okuduk ve cevapladık. Yani monografik bir çalışma. İşte köyler hangi, nereden geldiniz? Adetleriniz nedir? Taşla ilgili, suyla alan inançlar nedir? Yani o kadar böyle halk bilimiyle ilgili, folklorik, gerekli, geleneksel efsaneler varsa köyün ismiyle, arazi adlarıyla o kadar çok bir araştırma yapmış ki ben hepsinin cevaplarını yazdım. Yazdım, gönderdim. Yazdım, gönderdim ama elimde hazır bir materyal oluştu. Ya dedim ben bu cevaplarla kendi bulunduğum Kangal'ın köyünün monografik bir çalışmasını yapayım dedim. Elime hazır bilgiler gelmiş oldu. Neyse biz bu bilgileri e, kitapla dönüştürmeye başladık. Mesela Kangal fıkralarını derledik. Arazi adlarını, işte batıl inançlarını, atasözlerini, deyimlerini.
Nasıl derliyordun değerli abim? Mesela bu çalışma not mu tutuyordun, kayıt mı alıyorsun, e, anıları nasıl derliyorsun kişilerle? Hani bu tecrübelerini de paylaşalım.
Tabii.
Yani bu e, köy monografileri, ilçe, ocaklar, dergahlar, insanlar Çok çok önemli ama bizim insanımız bundan bir haber.
Tabii.
Sadece kitap deyince kaynaklardan elde edilen bilgileri çok gerçekçi buluyor. Sözel, sözlü, geleneksel bilgilerin aktarıldığı bu kitaplar sanki biraz ikinci derecede kalıyor. O yüzden bu çok önemli bir konu.
Tabii. Şimdi Ayhan Bey, ben e, takriben yirmi beş yıldan beri halk bilimi derlemeleri yapıyorum.
Evet.
yirmi beş yıl az bir zaman değil. yirmi beş yıldaki halk biliminde derlemelerimi sahada ve kişilerle birebir görüşerek yapıyorum. Gidiyorsun, birebir yaşlı insanlarla görüşüyorsunuz. Onların hafızalarındaki bilgileri alıyorsunuz. Aslında sahada araştırma yapmak öyle konu sanıldığı gibi kolay bir şey değil. Yani sizi bekleyen insanlar var. Vereceğiniz soruya cevaplar hazırlamışlar. Soracaksınız, onu tıkır tıkır anlatacak diye bir kayıt yok. İnsanların bilgileri hafızalarında saklı. Hep kilitli kasada duruyor. Siz onu o hafızasındaki kasanın anahtarını açacaksınız. Oradaki bilgileri çıkartıp derleyeceksiniz. Böyle de bir e, bunun bir zorluğu var. Mesela örneğin şunu anlatayım. Mesela ben bir Kangal Fıkraları diye bir kitap yazdım. yirmi yılda biriktirdik. Burada üç yüz kırk bir tane fıkra derledim Kangal'ın değişik köylerinden. Şimdi e, konuşuyorsun yaşlı bir adamla. İşte ben diyorum fıkra derliyorum. Ya fıkra ne ki? Onlar, o ne demek diyor. Nasıl bir şey fıkra? Ne diyor? İşte anlatıyorsun, bir tane örnek veriyorsun e, derlediğimiz fıkralardan. Ona kahkahalarla gülüyor. Tamam anladım diyor. Ya tam iyi aklıma getirdin. Şöyle bir olgu olmuştu diyor. Onu sana anlatıyor. Veyahut da yaşadıkları olayları, işte babalarından, dedelerinden duyduklarının olaylarını siz soruyorsunuz. Böylelikle e, halk bilimi çalışmaları genellikle sahaya dayalı ve birebir görüşerek yap, elde ediyorsunuz. Bana en büyük kaynağım da annem oldu. Annemin çok e, pırıl pırıl bir hafızası vardı. Yani geçmişe dair e, babalarından, dedelerinden, e, anneanne, babaannelerinden duyduklarını çok iyi hafızasında saklayan, anlatandı.
Hmm.
E, annemden de çok bilgiler edindim. Ve böyle bir çalışmalar yaptık. E, iki bin on beş yılında e, sizin de tanıdığınız İsmail Erdem, biliyorsunuz Kangal Dernekleri Federasyonu Başkanı.
Evet.
Aynı zamanda da e, bir Samut Baba Festivali yaptık Kangal Tekke Köyü'nde. Oraya da geldiniz biliyorsunuz.
Evet.
O köyde e, Samut Baba Festivali yapacağız. İşte bakan geldi, kaymakam, belediye başkanları, muhtarlar. Geniş bir çevre yapacağız. Ya da biz Samut Baba Festivali yapacağız ama orada bir e, türbesi var. E, insanlar Samut Baba kimdir diye merak edecekler. Biz ne yapalım? on beş günlük süreci içerisinde bir Samut Baba ile ilgili bir çalışma yaptım. Bir kitapçık hazırladık. E, gece günü çalışarak kitabı bastırdık ve orada gelen konukları ücretsiz olarak dağıttık. Bizim ilk kitabımız böyle oldu. Akabinde e, yine Kangal Dernekleri Federasyonu'yla Kangal Mozaik Gazetesi çıkarttık. O gazetede ben e, Kültür sanat sayfasının yönetmenliğini yaptım. Köşe yazıları çıktı. Baktık ki gazete pek fazla e, kalmıyor. İşte gün, günübirlik gazete, eve gelen gazeteler bir gün sonra evin hanımından toplanıp atılıyor çöpe. Dedik kalıcı bir şey yapalım. Bu sefer e, Kangal Mozaik e, dergisi çıkartmaya başladık. Tabii Kangal Mozaik dergisi Amerikan cilt, kuşe yaprak, içinde akademisyen hocalarımızın da yer aldığı araştırma yazıları ve Kangal'ın güncel sorunlarını anlatan yazılar var. Ve yedi sekiz e, senede Kangal Mozaik dergisini çıkarttık. Tabii baktık dergi de çok zahmetli, külfetli bir iş, siz de içindeysiniz. Daha sonra bu dedik e, kitaplara dönüştürelim. İşte Kangal e, Fıkraları kitabı yazdık iki bin on dokuz yılında. Daha sonra Dursun Gümüşoğlu ile beraber e, Bektaşi Fıkralarında İrfan, yayınlanmamış Bektaşi Fıkralarının kitabını çıkarttık. Tabii bu çalışmalar e, size biraz ufkunuzu değiştiriyor.
Evet.
Farklı bir camiye, farklı bir ortam teşkil ediyor. Yaptığınız çalışmalar sizi, e, mesela son zamanlarda iki kez Almanya'ya gittim. Orada e, bu kitaplar üzerine konferanslar verdik. E, kitapları götürdük, orada e, imza günleri e, yaptık. Ve bunun yanı sıra e, akademik çevrelerle tanıştık bu kitaplar sayesinde. E, geçen sene e, Özbekistan'a gittik. E, Altay Toplulukları Sempozyumunda. Orada e, bildiriler sunduk. Bunlar daha sonra kitaplar halinde yayınlandı. Bursa'da yapıldı. Bu sene de e, Kazakistan'a gittik. Orada bir sempozyuma katıldık. Yani şimdi burada şuraya getireceğim lafı. Siz, sizin içinizde böyle bir cevher varmış ki o duruyormuş. Ama birileri Aşık Veysel'in tabiriyle der ki her dağın içerisinde bir cevher vardır. Bu cevheri yarıp e, çıkartmak için o dağı yarmak lazım, deşmek lazımdır. Demek ki bizim içimizdeki bu konudaki cevheri de Kutlu Özen dışarı çıkardı. Böyle bir yazarlık serüveni başladı.
Evet, harika anlattınız. Peki güzel üstad, bir yöremize dönelim. Bu derlemelere devam edelim. Fıkralar, anılar, anlatılar, destanlar, maniler. Yani tabii bir halk bilim çok önemli. Ee, yani antropoloji, halk bilim, etnoloji, etnografya, yani bunlar e, arkeolojiden tutun da bütün hepsi aslında birbiriyle ilintili. Kültür, hepsi kültür diyorum ben ona ve edebiyat ve halkın e, sandığı, gönül sandığı. Burada çok şeyler var, cönklerimiz var, deyişler var, her şey var. E, sen e, kişi olarak, tamam sende bir yetenek var ama sen kendine baktığın zaman eskiden beri duyarlı mıymışsın? Yani böyle bir gözlemin var mı kendinle ilgili? İşte mesela büyükleri dinler miydin? Onlardan etkilenir miydin? Müzikten etkilenir misin? Sazdan, cemden, ne bileyim. Kendini biraz anlat. Bu konulara girmenin bir nedeni vardır. Sırf araştırma merakı değil de sevgi var, ilgi var, kökenler var, geldiğin yerler var.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi Ayhan Bey, önce iyi bir gözlemci olmanız lazım. Birinci temeli bu. Yani kişilerin konuşmalarını, ne anlattıklarını, hareketlerini, bulunduğu ortamları veyahut da olayların karşısında göstereceği tepkileri tahmin edebilmeniz, bunlar hep insandaki var olan gözlemler. Şimdi yaptığınız işle bunları birleştirdiğiniz zaman, o zaman karşınızdaki insandan e, malzeme alma şansına sahipsiniz. Önce o insanı çözeceksiniz. O insanla çok altyapı oluşturacaksınız. Ortamı sağlayacaksınız. Daha sonra sohbete başladığınız zaman onda o saklı olan hazineleri birer birer dökülmeye başlar. Ama o bana anlat deyip de mikrofonu uzatıp bir eline kağıt kalem alıp da şunları bana anlat yazayım dediğiniz anda hiçbir zaman için bundan, bundan bir şey alamazsınız. Çünkü o ortamda değil. O ne anlatacağını ne söyleyeceğini bilmiyor. O bakımdan benim de siz daha beni çok yakından tanıdığınız için insanlara çok iyi, kolay diyalog kurarım. Çok samimi ilişki kurarım. Belki gerek yüz hatlarımla, gerek yaptığım esprilerle e, o işinin, kişinin gönlünü kazanırsınız. Bu da sizin işinize kolaylık sağlıyor.
Peki erenler, ozanlar, yani Samut Babalar, Pirin Pir Sultan'ın yurdundasınız, Divriği, Çamşıhı, hepsi birbiriyle iç içe. Türküler e, yadsınamaz. Yani deyişler varsa türküler de var. Halkın onlar duyguları, ağıtlar var mesela, değil mi?
Evet.
Yani ağıt e, bence sanki bir ağıt, ağlıyoruz ki ben de ağıtları dinleyince ağlarım ama orada çok derinlik var. Yani insanlığın ta kendisi bence ağıtlar.
Eyvallah.
Yani varoluş ve yok oluş. Yani şimdi ağıtı yakan, e, sen dedin ya her dağın içinde bir cevher vardır. İçindeki lağı, ateşi ortaya koyuyor. Koyarken de insanlığı bir gül bahçesine çeviriyor aslında. Ağıt yakmak yangın yerinde bir gül bahçesi yaratmaktır. Çünkü ona sevgisini iletiyor. Yani ölen, giden veya büyük bir kıyım, felaket, sel, binlerce insan ve en yakını bir gencecik fidan, bir asker, bir yiğit gitmiş. Orada bir feryat ama feryadın arkasında sözler taşıyor. Dolayısıyla bir kültür olan insan dimağı <clears throat> dile geliyor. Nasıl bir yöredir bizim Kangal'ımız? Kangal'dan bahset, acılardan, ozanlardan, erenlerden.
Eyvallah. Kangal, e, Bozkır. Bozkır coğrafyanın insanları çileli oluyor. Şimdi bir ekeceksin, otuz alacaksın.
Öylesi coğrafyalarda insan mutludur, huzurludur. Niçin huzurludur? Emeğinin karşılığını fazlasıyla alır. Aldığı hasılatla kendisinin bir yıllık geçimini temin eder. Ama Anadolu gibi bozkır, çorak olan bir yerlerde ektiğinin karşılığını alamaz. Şöyle alamaz, o çok enteresandır. Şimdi e, kara sabanlı ekin yaptıkları zamana geçiyorum. Ve büyükler şunu anlatıyorlardı. Biz diyor ekerdik, bire üç, bire dört, bire beş verdikleri zaman bayram ederdik diyor. En unumuzu ayırırız, bulgurumuzu ayırırız. Daha sonra kalanı kasabada satarız. Oradan aldığımız parayla gazımızı, tuzumuzu, bezimizi alırız. Üç tane para lazım. Gaz, bez, tuz. Onun dışındakilerini kendisi üretiyor. Yiyeceklerini, kışlık yiyeceklerini, ununu, bulgurunu, hayvansal ürünlerini yapıyorlar.
Evet.
Eğer velev ki o gün yıl yağmurlar zamanında yağmamış ise o ürün bire üç dört verdiği zaman o günkü satacak buğday çıkmıyor. Ancak kendi boğazına zar zor yetiyor. Yetmezse ne yapıyor biliyor musun? Mevsimlik işçi olarak Adana'ya gidiyorlar. Adana'ya büyüklerimin ağzından dinlediğim kadar kırk günde yayan olarak Adana'ya gidiyorlar. Sırtına bir yatak, yorganı yapıyor, at, atıyor böyle. Direkt Adana'ya gidiyor. Adana'da mevsimlik işçi olarak çalışıyor. Mevsimlik işçilik çalışmasındaki amaç şu, başka mesleği yok. Sadece orada ne yapacak? Bağ belleyecek. Bağ belleyecek, çapa çapalayacak. Başka bir meslek olmadığı için iş gücü olarak çalışacaklar. Diyeceksiniz bunlar nerede barınıyorlar? Ve büyüklerden çok duydum. Biz Adana'ya gittiğimiz zaman eğer bir duvar dibi bulduğumuz zaman kendimizi mutlu hissediyorduk diyor. O duvar dibinde yatıyorlar. Yorganını orada açıyor, orada duvarın dibinde yatıyor. Şimdi böyle bir toplumdan bahsediyorsunuz. Eğer oranın verimli bir coğrafya olmuş olsa orada insanlar huzurlu ve mutlu olur. Bunlar sadece ve sadece kışlık ihtiyacını birebir temin eden insanlar. Tabii ki böyle bir coğrafyadan siz çok mutlu bir insan profili çıkartamazsınız. Tabii bu, bu mutsuz insan profilleri de nerelere yansıyor? Kültürüne yansıyor. Örneğin türküleri. Yani siz de bu coğrafyaya yakinen biliyorsunuz Abdullah Papur'un türkülerini. Dinlediğiniz zaman hepsinde gariban, çileli hayatlar aslında o coğrafyayı bir şekilde anlatıyor. Yani o bakımdan sizin derlediğiniz bilgiler, derlediğiniz bilgiler o coğrafyanın sosyal, kültürel, ekonomik durumuna çok birebir hepsinin kültürüne de yansıyor. Bunu, bunu da belirtmekte fayda var sorunuza binaen.
Evet.
Dert gezer, derman gezer, itikattadır nazar. Bir de yolumuz, öğretimiz var değil mi? Ozanlar yurdundan geliyorsun.
Eyvallah.
Mamaş'tan biraz bahset.
Ya şimdi e, Mamaş Ozanlar Yurdu. Böyle bir tabir var. Aslında Doğan Kaya Hoca'yı biliyorsunuz geçen hafta buradaydı.
Evet.
Doğan Kaya'nın beş ciltlik Türk Halk, Sivas Halk Şairleri kitabı var.
Evet.
üç bin sayfalık kitap. Orada şu anda yeni derledikleriyle beraber bin yüzün üzerinde şair var beş ciltte. Bugün Türkiye'de hiçbir zaman bu kadar şair yok. Bunun altını çizmek lazım. O yüzdendir ki Doğan Kaya hocamız e, Ozanlar Yatağı Sivas olarak, Aşıklar Yatağı Sivas olarak yapıldı. Tabi Sivas'ın üç tane önemli bölgesi var. Bir tanesi Şarkışla'nın Emlek bölgesi. Aşık Veysel'in olduğu bölge. Aşık Veysel konusuna da döneriz biraz sonra.
Evet.
E, ikincisi Divriği'nin Çamşıhı bölgesi, biraz öncesinde zikrettiğiniz. Üçüncüsü de Kangal bölgesi. Kangal bölgesinde de özellikle Mamaş Köyü Ozanlar Ocağı. Ozanlar Ocağı'nda kim var? Aşık Suzani var. Aşık Revani var. Aşık Süleyman var. Bu Zeynep'in, Zeynep'in, Allı Zeynep'in türküsünü derleyen ozanımız. Cemal Koçak var. Hüseyin Soğuk var. Yani o kadar çok ozan var ki hatta Doğan, e, Fuat Bozkurt Hoca'yı e, yakinen biliyorsunuz. Fuat Bozkurt Hoca Ozanlar Ocağı diye bir kitap çıkartmıştı. Şimdi yeni e, ilaveler yaptı. Daha geniş kapsamlı çıkarttı. Yani bir, bir köyde Ozanlar bağlamında, antoloji bağlamında ilk defa bir kitap e, Mamaş Köyü'ne nasip oldu. Yoksa her köyden e, ferdi, münferit olarak birer tane kitap çıkartan ozanlarımız var. Ama Ozanlar Ocağı olarak ilk kez Mamaş Köyü'ne çıktı. Böyle de bir e, güzel bir yanı var.
Evet, e, e, inceleyebildiğim kadarıyla yani sadece inançsal boyut değil de bu ozanlar hani belli yörelerde veya işte geleneğe bağlı insanlar dediğimiz zaman işte diyelim ki Alevi Bektaşi öğretisinden değerleri değiş tarzında e, şiirler diyelim onlara da eserler görüyoruz ama bir de bakıyoruz her şeye ilişkin var. Mamaş'ta da sanki öyle bir e, şey gördüm.
Var.
Çok farklı, her hayatın her alanından, her konusundan e, değiniler var şiirlerde.
Tabii. bin dokuz yüz otuz bir yılında Ahmet Kutsi Tecer Sivas'ta hem öğretmen hem Milli Eğitim Müdürlüğü yaptığı dönemlerde bin dokuz yüz otuz bir yılında ilk kez Sivas'ta Aşıklar Bayramı düzenliyor. Aşıklar Bayramı'na e, Aşık Veysel katılıyor ilk kez, yani köyün dışını çıkartıyor. Ve e, o fotoğrafta hepimizin bildiği toplu bir fotoğrafları var. O fotoğrafta üç tane Mamaşlı var. Bu bir köyden katılan Aşık Suzani, Revani, e, Aşık Süleyman. Bu fotoğraf aslında bizi şunu da anlatıyor. Yani e, Sivas'ın komplesinden e, otuz iki tane kadar falan aşığın katıldığı bir ortamda bir köyden üç tane ozanın katılmış olması o köydeki e, ozanların çokluğunu gösteriyor. Bir anlamda da onun da altını çizmek lazım.
Farklı e, dünya görüşlerinden de olsa bunlar var. Bu bölüm için çok teşekkür ediyorum. Aşk olsun.
Eyvallah.